Nereye götürüyorsun bizi Feyzacığım? Bugün de Feyza bizi hep bir yerlere götürüyor. Bakalım nereye götürecekmiş? Aa, fındıklığın içine soktu. Gerçekten bu kız çıldırmış ya. Feyzacığım nereye gidiyoruz? Beni nereye götürüyorsun? Ay inanmıyorum, çok güzel yerlere götürüyor ya. Ama yavaş, yetişemiyorum sana. Kaybolursun. Sen saklanıyor musun yoksa benden? Ha? Orman kızı mı oldun sen? Bugün de Feyza orman kızı olduk. Aa, çok güzel çiçekler varmış. Ya inanmıyorum, çiçeklerin güzelliğine bak. Feyza fındıklığı görünce gerçekten çok mutlu oldu arkadaşlar. Doğanın içerisine attı kendini. Bir ceylan gibi adeta oradan oraya zıplıyor. Yetişemiyorum. Feyzacığım sen ceylan mı oldun? Sen ceylan mısın ya? Ben sana yetişemiyorum ama. Hadi zıpla ceylan gibi bakalım. Oradan oraya koş hadi. Hop hop. Doğanın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Ay Feyza ne gördü de korktu acaba? Kaçsak mı?
Çukur.
Adeta. Hadi ceylan, orman ceylanı diyelim sana bugün ha? Bugün sana orman ceylanı diyorum artık. Hadi o tarafa gidelim. Orada bir şey varmış, yol varmış. Nereye gidiyor bu yol? Hadi oraya bakalım. <laughs> Yine koşuyor bu kız ya. Yine koşuyor. Orman ceylanı gibi koşuyor. Bir yerlere götürüyor beni. Ay inanmıyorum. Nereye götürüyor bu sefer? Yine bir şey gördü. Korktu bu kız ya. Orman ceylanı. O zaman geri dönelim artık.
Hayır, hayır.
Hadi götür. Kedi varmış orada, çok tatlı. Ay sen ne kadar tatlısın. Korkma korkma, sana bir şey yapmayacağız. Gel. Pis, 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 pis. Feyza kediyi gördü ama kedi biraz ürktü. Kaçmaya çalışıyor. Korkma, sana bir şey yapmayacak. Seni sevecek. Korkma. Kaçıyor kızım. Korktu biraz galiba. Korkutma bence. Annesine gidiyor. Ya. Feyza çok güzel çiçekler varmış. Bak tam senin sevdiğinden o çiçekleri toplayıp biz ne yapabiliriz?
Yemek.
Evet. İstersen toplayıp akşam yemek yapabiliriz onlardan, değil mi? Evet, sen elinde tut.
Burası inanılmaz güzel arkadaşlar. Feyza ağaçları, doğayı çok sevdiği için adeta gördüğünüz gibi bir ceylan gibi oradan oraya zıplıyor. Oradan oraya zıplıyor bu kız. Hop. Çok heyecanlandı ya. <laughs> Çok mu mutlu oldun Feyza? Ha? Çok mu sevindin buraya geldiğimiz için? Peki bize fındık ağaçlarını gösterir misin?
Tabii ki.
Hani nerede? Biz nereden fındık topluyoruz?
Bu benim fındık ağacım.
Onlardan ne büyüyor peki?
Portakal.
Aha, fındık ağacından portakal büyüdüğünü de ilk kez senden duyuyorum. Fındık ağaçlarından fındık büyür. Senin en sevdiğin fındık var ya, onlardan. Ya kız delirmiş bu kız ya. Delirmiş bu kız ya, resmen orman ceylanı gibi oradan oraya koşuşturuyor. Yetişemiyorum. Artık geri dön, buradayız. Yine koşuyor ya. Hop. Sarıldı bana. Evet, Feyza otlardan yemek yapmayı çok sevdiği için otların yapraklarını şöyle göstereyim size. Sürekli bunlardan toplayıp toplayıp yemek yapmayı deniyor. Nereye gidiyoruz? Gel.